Anneciğim, benim marketten bir şeylere ihtiyacım var. Bana alır mısın?
Alırım.
Tamam. Bir de mı? Al bakalım.
Onları
Sana 150 euro veriyorum. Hadi markete git. Sepetini almayı unutma.
unutmayacağım.
Tamam. Eymen markete gitti şimdi. Sepetini alacak. Hadi al bakalım sepetini.
Hadi.
Reyonları tek tek gez. Bir manava git. Önce manava git istersen. Söylediklerimi al. Gel bakalım.
Girdim markete.
Burada manav burası. Bana manavdan bir tane mısır.
Mısır mı?
Hı hı, bir tane mısır. Bir de büyüğünden al. O süt mısır aldın. Çok güzel. Bir de büyük mısır al.
Büyük de büyük mısır alıyorum.
Evet, tamam. Bir tane yeterli ikimiz için. Biri senin, biri benim olur. Evet. 3 tane mısır aldık. Babaya da tamam. Bir tane muz.
Baba yiğit.
Bir demet muz al.
Demet muz alıyorum.
Al anneciğim. Hadi.
Nerede muz?
Burada ya. Bak.
Ente muz alıyorum.
Bir tane alman yeterliydi.
Tane
Birini koy. Hı, evet. Bir tane havuç istiyorum.
birini koy.
Bir tane havuç.
Tane havuç mu?
Evet. Aldık. Yarım portakal al.
Yarım portakal alıyorum.
Evet. Şimdi bir de mantar. Bir tane de mantar al.
Mantar alıyorum bir tane de.
Tamam. Bu kadar sebze meyve yeter. Şimdi bana bir tane süt.
Süt mü?
Hı hı. Süt al.
Süt alıyorum.
Evet. Un al. Un.
Un mu?
O kurabiye. Ondan alma. Un al.
O ondan almayacağım.
Yok, ondan alma. O güzel değil. Ondan alma. Un al bir tane.
Bu un mu?
Hı hı, o un. Bir tane un al anneciğim. Bir tane de tereyağı al. Evet. Aa, evde bir tane de bardağımız eksikti. Yeşil bardaktan alır mısın? Al anneciğim.
Alırım.
Altını da al. Beyaz altlık al. Şu tabaktan al. Beyaz tabak. Hı.
Ben alıyorum.
Evet.
Bunu da alayım mı?
Şey, yok onu alma, o kalsın. Hı hı.
Ancak.
Anneciğim, aa, oyuncaklara baksana. Oyuncak da alabiliriz istersen.
Oyuncak alalım.
Hangisini istersin? Tekne mi istiyorsun?
Tekne istiyorum.
Tamam, o zaman teknenin bineceği bir de Barbie al. Barbie kızı. Bak Barbie de var. Bir tane de araba al o zaman.
Bir tane de araba alıyorum.
Olur mu? Hangisini alacaksın? Arabalardan seç. Oo, mavi olanı mı seçtin? Adı ne olsun?
Bulut.
Bulut olsun. Tamam.
Bir tane de bunu.
Bir tane de çimeni mi aldın? Tamam, ikisini birden alalım. Aa, anneciğim burada da kitapçı varmış. Kitapçıdan kitap seçelim mi?
Seçelim.
Küçük bayan
Yok, bu her istediği olsun isteyen Molly.
bunu almayayım mı?
Sen bilirsin. Hangisini almak istiyorsan seç bakalım. Beni de yanına alır mısın kitabını mı alsak acaba? Hangisini alsak? Uzay fareleri mi? Ben de onu çok seviyorum. Evet, bir tane uzay fareleri. Bir tane daha alabilirsin. İki tane hakkımız var.
İki tane aklımız var.
Hı hı. Her şeye hayır diyen aslanı mı aldık? Çok güzel, tamam. Evet, galiba alışverişimiz bitti. Kasaya gidip ödeme yapmamız gerekiyor.
Bunu
Onları almayacağız. Evimizde kaşık bıçak var. İhtiyacımız yok kaşık bıçağa.
istersen bunu alayım.
Yok, alma, onlara ihtiyacımız yok şu anda. Paralarını al. Paralarını şeyde manavda unutmuşsun anneciğim. Manavda paranı unutmuşsun. Git al. Eymen arkanı dön.
Hala da.
Hı hı. Bak o. Bak şurada paraların. Paralarını al anneciğim. Tamam, gel şimdi kasada ödeme yapacağız.
Ödeme.
Hoş geldiniz beyefendi. Bu önce ödeme yapmanız gerekiyor. Ödeme yapmak için kasadan geçirmem gerekiyor ürünlerinizi. Alıyorum. Dit. Dit. Güzel seçim. Barbie. Dit. Okutuyoruz hepsini. Dit. Dit. Mavi araba severim. Dit. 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 Dit.
Ah, işte bunu.
Dit. Aa, düştü, kusura bakmayın.
Bak.
Beyefendi gelin siz de poşetinize doldurun.
İşte.
Beyefendi gelin poşetinize doldurun. Düşüyor, burası doldu. O sizin göreviniz. Gelin gelin poşetinize doldurmaya başlayın çabuk. Ah, düşüyor, alın size bir poşet vereyim. Bunu da aldığınız için ödeme şey geçiriyorum. Dit. Al bakalım.
Yetiştirdim ben.
Hı hı. Doldur buradaki oyuncaklarını, kitaplarını hepsini doldur. Geçiriyorum ben. Dit dit.
Anne.
Dit dit. Heh, içine mi koyayım? Tamam. Dit dit. Hop. Hop. Heh. Dit. Dit. Beyefendi gelin size yardım edeyim. Bunları da poşete dolduralım. Heh, evet doldu mu beyefendi? Sepetinize koyayım.
Doydu.
Kolay taşıyın. Şimdi 150 euro verir misiniz?
Ve
Bunlar 150 euro tuttu.
veririz.
Ver bakalım, paranız oraya düşmüş beyefendi. Paranızı sürekli kaybediyorsunuz sanki. Teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Hadi bakalım, hoşça kalın. Yine bekleriz. Yine bekleriz marketimize. Bay bay. <laughs> Bütün ürünlerimizi aldı bu arkadaş. Yine bekliyoruz.